Merhaba arkadaşlar. Bugün de yine mayın yeni çeşidi makaron ekilişimiz. Gerçekten her bölgede ektik, gördük. Gerçekten kalite. İnşallah raf ömrü de olur da bundan sonra yani yeni bir çeşidimiz daha olur. Bu 10 Mayıs ekilişi bu tarlamız. Yarın hasadı var zaten. Multigıda. Yani gerçekten May elinden geleni yapmış. Sonuçta çeşidini bulmuş. İnşallah birkaç çeşit daha var. İnşallah onlarla da iddialı olur. Hayırlısı diyelim. Mallarımız güzel. Gördüğünüz gibi koçan rengi güzel. Koçan boyu iyi. Rastlığa dayanıklı. Kuzey ateş yanığına dayanıklı. Yani çoğu hastalığa dayanıklı. İnşallah bundan sonra kendi tarlalarımızda göreceğiz. Raflarda da göreceğiz. Tarlalarımızda da göreceğiz Allah'ın izniyle. Hayırlısı olsun May adına.
Çift de yapanlar çok.
Resul abi,
Evet.
Bak çift de var. Bak görüyor musun?
Evet, çiftlerimiz de aynı.
Ali Bey. Bak çift ikisi de dolu. Bak ikisi de dolu. Hem de koçan büyüklüğü de iyi. Bak görüyor musunuz? Bak şöyle baktığın zaman zaten anlarsın. Bak böyle sert.
Açalım. Açalım abi. Kolay. Açalım.
Aç, açalım.
Açalım.
Yok.
Buyurun.
Böyle baktığın zaman da anlarsın.
Yok.
Bak bunu da aç. Bunu da aç. Bak bunu da aç.
Bunu da açalım. Arkadaşlar görsün hepsi.
Bunu da aç. Çünkü böyle baktığın zaman bir mısırcı anlar.
Uç boşluğu yok. Buyurun. Şunu da açalım. Gerçekten mükemmel bir koçan. Mükemmel.
diğerine de bakalım abi.
Diğerine bakalım. Evet, buyurun. Her iki koçan.
Mesut abi sen beğendin mi?
Çok güzel abi. MAY Tohum'un son bombası diyebiliriz. Deseniyle, somak büyüklüğüyle. Tabii ki şu anda raf ömrü ne olduğunu bilmiyoruz. İnşallah raf ömrü de bu somaklı ve deseniyle kadar güzel olur. Eğer bu raf ömrü de uzun olsa gerçekten müthiş. Yani önümüzdeki sezon ekilir bu mısır.
Bir karıştan fazla.
Evet.
Evet, şiddetle önerdiğimiz
Bak orta sıradan bir tane kestim. Sıradan.
şey, sakın kiloyla ekmeyin, iflas edersiniz. <laughs> Bunu dönüm işiyken size tavsiyem, ricam.
Dönüm işi ekin.
Ay maşallah.